Etkileyici bir giriş. Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz Hüddam 2 Berzah. Korku, korku dolu bir oyun olacak umarım. Hazırsanız direkt başlıyorum ben arkadaşlar. Güzel bir oyuna benziyor değil mi?
Ecib ya
Bu ne?
Ecib ya Ecib ya Elhamdülillahi Rabbil alemin. Eşhedü ve neşhedü en la ilahe illallah.
Hocaymış bu. Ne kadar nur yüzlü bir hocamız var. Şimdi şeytan ile konuşma. Şimdi artık kontrol bizde. Biz o nur yüzlü hocayız değil mi? Sesleri bayağı ürpertici ama. Hadi. Görseller de fena sayılmaz. Güzel. Bu arada bayağı bir güzelmiş. Koşalım öyle yavaş yavaş yürümek de bitmez bu. Hadi bakayım. Nasıl bir şey böyle? Tapınak mı, cami mi, kilise mi, manastır mı, ne olduğunu anlayamadım ama güzel bir şeymiş. Şimdi.
Harika. Bu ne be? Bu da ne? Oo. Hizmetimde bulunanların halini isterim. Bu güzel bir başlangıç. Hüddam 2 Berzah. Başlıyoruz. Gel bakalım güzel hoca. 1994 Bitlis Kıbledere Köyü. Güzel görseller varmış ama. Biz koşabiliyoruz. Ha. Bu ne be? Eve yaklaşım sanırım. Sanırım. Bu neydi be? Oo. Oyun bayağı bir sıkıntılı oyun. Bu bayağı bir sıkıntılı bir şeye benziyor. İşte birisi var. Bakayım neymiş ha. Game 7. Bu ev olmalı. Daha çok arabaya benziyor da. Gel bakayım, ne haber? Transa geçmiş.
Hocam her ne yaptıysam olmadı. Bana saldırmaya başladı. Bir tek sen yardım edersin hocam. Yardım et.
Cümle. Bu da. Nasıl konuşuyor hocam? Konuşması çok iyiydi ama. Hadi bakalım, şimdi eve gireceğiz. Büyüleri bozmaya başlayacağız arkadaşlar. Hadi şimdiden geçmiş olsun. İşte başladı. Hocam. Sakiniz, korkmuyoruz. Kapı da açıldı. Şu notlara bakalım. Burada şak. Tamam bir dur be. Bu ne be?
Şimdi notları okuyalım bakalım. Diğer herhangi bir not yok diyor. 1. Hastamızı bulalım. Hastalığın nedeni ve ritüele başlayalım. Olur. 1. Hastamız Hatice teyze olarak biliniyor. Ve bu evde evli bir çift olarak yaşıyor. Bitlis'in Kıbledere köyünde Bitlisli Belkıs diye bilinen birinden yardım ister. Ve ertesi gün bilinmeyen bir hastalığa yakalanır. Hüddam Hoca olarak bu hastalığın sebebini öğrenmeye geldik. Bakalım neymiş o hastalık. Biz hocaydık. Doktor olduğumuzu hatırlamıyorum ama demek hastalıklarla da ilgileniyormuşuz. Belki. Bu ne? <laughs> İpana ile sağlıklı yürüyüşler kelimesini tam olarak hak eden birisi. Güzel semboller. Neyse devam edelim bakalım.
Hamza, orada mısın?
Aa, teyze. Burada mı?
Hamza.
Teyze. Yine bebek ağlaması ya. Ağlama ama. Tamam ağlama.
Bak, çocuk ağlıyor. Hamza, seni istiyor piç kurusu.
Ağlıyorum derim. Çok küfürbaz bir teyze. Teyze ama bu. Çocuk ağlaması bir anda iguana ağlamasına döndü. Hı. Şimdi koyuna döndü. Tamam ağlama, tamam geçti. Evet şimdi diğer odaya geçiş yaptık arkadaşlar. Ne var burada? Tamam tamam korkmuyoruz. Sakiniz. Tamamen relax. Ne yapıyorduk? Derin derin nefes alıp veriyoruz değil mi? Şurada bir kapı var. Bu kapı sonradan açıldı değil mi? <clears throat> Orada biri var. Dur bakalım neymiş. Çalışmıyor. Ha, dayı içeri giriyor.
Kurtarın beni bu illetten. Kurtarın beni bu illetten.
Bu mu Zehra, Hatice teyze? Şimdi teyzemiz havada break dans yapıyor herhalde.
Hadi. Bir de duvar deliyor burada.
Rabbi, enni esene şeytanı
Oh.
Rabbi, eûzü bike min hemezati şeyatin. Eûzü bike Rabbi en yahdurun ve hifzan min külli şeytanin marid.
Hoca ulti açtı.
Kimsin sen? Nesin?
Bilmek istemez.
Allah'ın kahrettiği lanetlenmiş bir kavimdensin.
Öyle mi? Tamamen musallata uğramış olayı çözmen gerekiyor. Varlığın ismini öğrenmemiz gerekiyor. Onu nasıl öğreneceğiz? Dedi ki bilmek istemezsin. Ev değişik bir ev ya. Şurada hiç pencere olmaz mı? Kapı pencere. Bu kadar kör bir oda olmaz ki. Ne var burada? Zoom. Zoom'a gerek yok bence. Şöyle bir fotoğraf var. Bu ne? Bunu da yakalım, ışıklı olsun bak. Şimdi tılsımlı kapı, bu kapıdaki büyüyü kaldırmamız gerek. Onu nasıl yapacağız be abi? Birim geliyor. Sensin mi? Evet, şimdi burada anahtar aldık arkadaşlar. Elde invertör. Envertörümüze eklendi anahtar. Da aşağıda hala birileri geziyor. Burada ne var? Aynen burada. Gel bakalım, bu ne be?
Tükürdüğümün soyu.
Dizine tükürdük mü diyor, ne diyor? Bir şey dedi de anlamadım. Teyze çok sıkıntılı bir teyzeye benziyor. Evet. Çok korkmadık. Dolabı açma anahtarı gizli. Bu ne be?
Ha bir de bir şeyler açıyoruz. Tamam. Şimdi gold key. Bu gold altın anahtarı değil mi? Güzel bir anahtar bulduk. Bu neydi? Yani buradan anahtarı aldık artık. Şu an her şey yolunda herhalde. Şu açılıyor mu? Hayır. Sanırım o yukarıdaki kapıya gitmemiz gerekiyor. Kapımızı açıyoruz. Şimdi harika. Bu kapı açıldı. Depo. Bu deponun anahtarı galiba. Aynen gold key. Fotoğraf nerede? Tablo. Başka şunları okuduk zaten. Sakin ol. Ne oluyor be? Şimdi bu tablo vardı. Burada bakalım. Bu ne? İskeletler var burada.
Kafayı yersin abi bir.
Şimdi bir tane büyü bozduk buradan. Harika bir işlem yaptık. Büyü bozmak güzeldir. Bu ne? Evet. Gold anahtar sanırım buraya açtı. Evet. Gold key. Hey. Bu da ne? Şunlara bak. Bakın. Oho, bacak. Göz. Bunlar insan bacağı. Şunlara bakın. Burada yamyam mı bu? Kalp almış. Gözlerini sökmüş milletin. Bacağı. Aa, beyin de var burada. Buradaki Hatice teyzenin eviydi. Burası Hatice teyzenin eviydi değil mi? Sanırım Hatice teyze yamyam.
Ya Kerim, Ya Kerim, Ya Kerim.
Aa, kol kopmuş, bacak kopmuş. Ne haber? Nerede?
Şimdi bir tane daha zarf aldık. Bu ne anahtar? Şimdi ne diyor? Hamza ve Hatice. Bir dur, ne oluyor be? Bir ses de geliyor buradan. Şunu okuyamadım ki ya. Hamza ve Hatice çiftinin sırrı. Yardım niyetiyle eve insanlara çağırıp onlara dolaylı yollardan katlediyorlar. Hainler. Büyücülük yollarıyla kandırıp öldürüp cesetlerini parçalayıp bu odada gizliyorlar. Biz bu sırrı öğrendik. Buna son verebiliriz. Verelim bakalım. Sen... Bir şeyler oluyor burada şu an. Hiç iyi şeyler olmuyor. Şuna bak. Kol ayrı, bacak ayrı. Ha, bacaklar, kollar bitmiş hepsi var ya. Bu ne? Kelle paça mı? Kelle. Tabut. Şimdi burada ne diyor? Puzzle. Fırının yanındaki vanayı açmamız gerekiyor. Büyük kazanındaki 5 adet kaseyi 5 adet vodo bebeğiyle toplayıp bu kaseleri koymamız gerekiyor. Onu nasıl yapacağız abi? Şimdi vodo bebeği var. Sanırım bu vodo bebeği oluyor. Şimdi vodo... Dur ama bir dakika. He. He, şöyle sağ tuşta. Bunları getirip bu kaseleri atıyoruz. Şimdi şu vanayı şöyle çevireceğiz. Bunu çevirince ne oluyordu? Şimdi bu vodo bebeklerini bulmamız gerekecek değil mi? Onu nasıl yapacağız be abi? Bizi bitirdi. Evet. Bir tane vodo bebeğimiz burada. Vodo bebeklerini bulmak öyle basit bir iş değil. Tam karşısına inip bazen bu vodo bebekleri çok vodacı olabiliyor. Bunu buraya bir atalım. Şimdi taktiğimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? Tam bunun karşısına geldik. Bir tane de burada var. Evet. Sağ sağ yaptık. Yok. Ho. İdare edin. Harika. Burada bir şey açıldı. Anahtar. En sevdiğim. Anahtarlar alınca çok hoşuma gidiyor. Ne anahtarı? Yatak odası Gold Key. Tuvalet odası yok. Orası yok. Pardon. Yatak odası açıldı. Sensin abi. Ah, kapı açıldı. Ben açılmayacak diye geri döndüm biliyor musunuz? Şimdi diğer bacaklar bu tarafa bakıyor. Şey bu tarafa bakıyor. Bu ne?
Varım.
Ha, bu ne be? O dayı değil mi bu? Dayı yukarıda bize yalvarıyordu. Dışarıda bize yalvarıyordu. Uçan tekme attı bize şimdi.
EFM.
O ne kadar büyümüş böyle. Hatice nine.
Doğru dürüst aldım pesi ben. Abi ne oluyor?
Berbat şeyler oluyor abi. Bu ne? Şimdi burada bir şeyler yaşadık ya. Ya el feneri mi böyle daha iyi? Çakmak daha iyi değil mi? Bak. Top. Ayna. Büyülü ayna mı bu? Yine bu sesler.
Abi korkma, arkandayım.
Ben de ondan korkuyorum zaten abi. Biz bu aynayla ne yapacağız?
Ağlama bebe.
Çok kötü ağlıyor ama ya. Abi ne abi?
Abi 10.000 TL verseler burada kalırım.
Kalırsın abi. Sen bedava da verseler o yine kalırsın diye korkuyorum da abi ama yani yapmazsın herhalde. Bir şey söyleyeyim mi? Ne oluyor be? Bakın bu oda ilk defa açıldı. Bu oda yok. Ha. Bakın burada bir sembol veriyor bize.
Zengin olsam ben de oynardım abi.
Evet abi. Acaba şey bakayım. Abi zengin olduktan sonra niye oynamak gereksinimi <laughs> duyuyorsun ki? He, kırmızılı perde. Şimdi büyümüzü burada ne yapıyoruz? Bozuyoruz. Ondan sonra tamam, kurtulduk artık büyüden. İkinci büyü bozuk. Peki üçüncüsünü nasıl yapacağız be abi? Tamam, oradan hani Holy. He, tamam sakiniz. Siz korktunuz mu? İşte tek ciddi korkum buydu.
Korktun mu abi?
Yok korkmadım abi, az daha ruhumu teslim ettim. Öteki tarafa bir gidip geldim böyle. Hatta gidiyormuş gibi oldum, öyle direkten döndüm abi. Belki bir tık yani oraya biraz daha gitseydim yani orada <sighs> çok felaketti. Berbat bir şeydi. Bir an üstüme çullanacak diye çok korktum.
Taş fırın erkeği korkmaz abi.
Değil mi abi? Onlar korkmaz. Ben onlardan değilim ama. Bu ne?
Gün gören çocuğu korkmaz abi.
Ben gün görmeyelim abi.
Ne yapmış? Belli kambur.
Bu hayaletlere bir şaplak atsana abi.
Kambur ama. İlk önce kamburdan başlayalım.
Adam olurlar belki.
Belki abi.
Abi koltuk takımları bırnım olsun mu?
Al evine getir abi. Yalnız o bebek al.
Hepsi kambur galiba.
Evet, kamburlaşmışlar. Şimdi ne yapacağız? Ne?
Abi ev benim olsun mu?
Al evine getir. Abi, pardon, olmuyor değil mi abi? Şunu isteyemem abi. Bak şurada bacak var. Al. Al şunu getir abi. Yani.
Kimi tanırız abi?
Bu böyle olmamalıydı. Şuna bak ya. Şunu biliyor musunuz? Şuna bakın. Ne kötü. Aa, şimdi tamam. Kaç parçaya ayırmışlar?
Fener logosu yırttım ben de.
Aga be. Bu asa Hazreti Davut asası. Yırttı ne abi? Davut'un asasıymış. Ne yapacağız Davut'un asasını? Evet. Zamanı geldi. Time to go. O pardon, gitme zaman. Ne yapıyor bu?
Gülen surat yaptım abi.
Smile Rhyme. <laughs>
OLUYO.
Berbat şeyler. Hey. Bence gerçekçi. Cennet yazıyor ya al işte. Bu aynadan bir boyutlar arası geçiş mi yaptık? Hemen ne yapıyoruz? Alıyoruz bunu, cenneti alıyoruz, cennete gidiyoruz. Büyü bozulmasa da bu kötü kalpli vahşi insanlar masumlara zarar verecektir. Yaşadıkları sürece. O yüzden onları öldürmem gerekiyor diyecek herhalde. Ben Mardinli Ahmet Hoca Havas ilmini öğrenmiş biri olarak böylesine bir vahşete şahit olmadım. Her şey tamamen yok edilmeli. Yani her şey tamamen yok edilmeli. Onu nasıl yapacağız be abi? Ah, yakıyoruz.
Abi chat bak.
Borazan gibi anırıyor. Şimdi borazan gibi öten abi ne yaptık? Yaktık. Şimdi ne yapıyoruz?
Gülen surat.
Lanet yerin sonunu getireceğim. Evi ateşe vereceğim ve kötülük son bulsun. Yani hadi bakalım, evi ateşe veriyoruz. Yakıyoruz. Ya. Hey, yavaş ol. Sakin olun arkadaşlar. Korkma, bu lanet evi ateşe veriyoruz değil mi? Abi ben, evin çıkışı neredeydi? Tam şuradan kaçıyoruz. Sakiniz, korkmuyoruz. Ya hak diyerek böyle kaçıyoruz arkadaşlar.
O zaman sen bilirsin.
Mük.
Bu araba bizim arabamız değil mi?
Oyunda kaç oluyor ki?
Sonunda bitti, hadi let's go diyor. Oh be, büyülü evin büyüsünü bozduk.
104.
Ha bak işte Nur Yüzlü hocamız. Şarkı şey gibi değil mi? Bu hani kafa sallayanlar var ya böyle böyle şey, ne derler onlara?
Helal be abi.
Hocam sonuna geldiniz.
Sağ ol abim. Sen rica ederim.
Allah yardımınızı istiyor.
Demiştim bitir. Ama
Haydi gidelim evlat.
gidelim evlat.
Yolumuz uzun.
Yolumuz uzun, bahtımız yok olmadı.
Kanka saç.